9. Sınıf Kur'an-ı Kerim Ders Kitabı Sayfa 53 Cevapları. Milli Eğitim Bakanlığı yayınlarına ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 9. Sınıf Kur'an-ı Kerim Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Ders Kitabı Cevapları. Sayfa 53. Öğretmeninizden veya interaktif öğretim materyallerinden salli ve barik dualarını dikkatlice dinleyerek, Muhammed'in ve A.L. Ali, A.L. İbrahim'e ve Hamidün Mecid kelimelerinin okunuşundaki farklılıkları bulunuz. Cevap, öğretmeninizle birlikte yapmanız gereken bir etkinlik. Peygamber Efendimiz ile Hazreti İbrahim'in, ASS, hayatı arasında tevhid inancını insanlara anlatma bakımından nasıl bir ilişki vardır? Düşününüz. Cevap. Değerli öğrencimiz, şüphesiz tevhid inancı bütün peygamberlerin ortak inancıdır. Yeryüzünde ilk tevhid inancını kabul eden ve onu hayatında, düşüncesinde yer verip tatbik eden Hazreti Adem'dir. Bununla beraber, Hazreti İbrahim'in tevhid akidesinin bayraktarı gibi gösterilmesinin bazı gerekçeleri vardır. Bunları şöyle arz edebiliriz. A. Hazreti İbrahim'e Allah tarafından göklerin ve yerin melekutu gösterilmekle Allah'ın vahdaniyetine kevni ontolojik delillerin şehadeti altında daha parlak bir tevhid penceresi açılmıştır. B. Hazreti İbrahim, ateşe atılmak ve çocuğunu boğazlamak gibi çok çetin imtihanlardan geçen belki de yegane peygamberdir. Onun bu imtihanları başarıyla geçmesi, Allah'a olan bağlılığı, sevgi ve saygısının harikulade boyutuna işaret etmektedir. Bu da ona tevhid konusunda farklı bir imtiyaz kazandırmıştır. C. Hazreti İbrahim, kendisinden sonra gelen birçok peygamberin babası olması haysiyetiyle, peygamberliğin en üstün talimi olan tevhid düşüncesi için bir sembol haline gelmiştir. D. Hazreti İbrahim'in tevhid üzerine kurulu dini, daha sonraki semavi dinlerin bir simgesi olmuştur. 9. Sınıf Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Kur'an-ı Kerim Ders Kitabı Sayfa 53 Cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.